ki ah senin kadar duyarsız ve kalpsiz ve hangi sevgili var ki benim kadar çaresiz. Hangi gün karar verdin küt diye çekip gitmeye? Hangi lafım dokundu sana böyle inceden inceye? Hangi otobüs söyle, hangi tren Seni benden götüren Beni bir kuş gibi öttüren Hangi kırılası elleri dolanları şimdi kırılası beline Hangi rüzgar şarkı söyler o ay tanrıçası tenine Hangi çirkin gerçek uğruna tükettin güzel ütopyamızı? yamızı Hangi boş boğazlara deşifre ettin en mahrem sırlarımızı? Hangi cama kafa atsam? Hangi kapıyı omuz ayıp kırsam? Hangi meyhanede derlenip hangi masaları dağırsam? Ben de bu sersem başımı karakolun duvarına vursam? Kendimi caddeye atıp arabaların altında savursam? Hangi tercih beni en hızlı şekilde öldürür? Hangi şekil öldürmezse ömür boyu süründürür? Kayıp ilanı mı versem şehir şehir dolanmak yerine Ödül mü koysam ölümü veya diri bulup seni getirene? Hangi ayrılık var ki böyle diş ağrısı gibi durmadan zonklasın? Hangi cam kesiği var ki böyle musluk gibi içime damlasın? Hiç sanmam. Hasta kalbim bunu bir süre daha kaldıramaz. Felişta olsa böyle eli kolu bağlı bekleyip duramaz. Hangi mübarek dua Hangi evliya tesir eder seni döndürmeye? Hangi aptal mazeret ikna eder ateşimi söndürmeye? Olur mu be? Olur mu? Bu da benim gibi adama yapılır mı? Aşk dediğin mendil mi? Buruşturup bir kenara atılır mı? Vefa bu kadar basit mi? Alınır mı, satılır mı? Hangi hırsız çaldı seni yırtık cebimden? Hangi pense kopardı bizi birbirimizden? Hangi uğursuz hamal taşıdı valizini? Hangi çöpçü süpürdü yerlerden izini? Hangi yaldızlı otel çarşaf serip barındırdı Hangi süslü manzara seni kolayca kandırdı? Hangi şarlatan imaj böyle çabuk ilgini çekti? Hangi pembe vaatler saf kalbini cezbetti? Dağ gibi adamı eze eze Hangi anası tipli parlak cömese? Hangi alemlerde kahkahan ettin meze? Hangi yamyamlara yedirdin o masum rüyamızı? Hangi mahlukları çiğnedi el değmemiş sevdamız? Hangi bıçak keser şimdi benim biriken ıncımı? Hangi mermi dağıtır insanlara olan inancımı? Hangi bekçi, hangi polis artık zapt eder beni? Ve hangi su bağışlatır, hangi musallığa temizler seni?